Neler Deniyorum kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlere tabanı patatesten olan küçük mini pizzalar yapacağız. Pazar kahvaltılarınızı şenlendirecek bu tarifin malzemelerine geçiyorum. Malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı tatlı domates salçası, yarım tatlı kaşığı kadar ketçap, biraz kekik, üzeri için sucuk ve kaşar peyniri, tabanda patatesten oluşuyor. Patateslerimizi şu şekilde yarım santim kalınlıklar halinde oval oval kestik. Bütün bunları Philips AİRFRYER X X Large modelinde deneyeceğiz. Dilerseniz malzemeleri istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Patateslerimizin üzerlerine bıçak yardımıyla çizikler atıyoruz. Şu şekilde. Gelişi güzel. Aralarına yaptığımız sosun girmesini sağlamak amacıyla patateslerimizi fazla derin olmayacak şekilde çiziyoruz. Daha sonra patateslerimizin üzerine hafif tuz gezdiriyoruz. Bunlar pizzamızın tabanı oluyor ve patateslerimizi makinemize yerleştiriyoruz. Öncelikle patateslerimizi bir ön pişirme işlemi yapacağız. Şu şekilde patateslerimizi yerleştirdik. Patateslerimizi ben manuel program kullanıyorum. yüz doksan derecede altı dakika bir ön pişirme yapacağız. Patates tabanlarımız şu şekilde pişti. Bunu biraz ince kesmişiz. Fandan uçtu sanırım. Bunlar burada beklerken bir yandan sosumuzu yapalım. Tatlı domates salçamızı alıyorum. Üzerine ketçabı ilave ediyorum. Sonrasında kekik ve bunları karıştırıyorum. Dilerseniz tuz da koyabilirsiniz ama ben sucuk kullanacağım için tekrar sosu için tuz kullanmıyorum. İlk başta tarifte söylemeyi unutmuşum. İlaveten sosu için bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Diğer türlü çok katı oldu çünkü. Tekrar sosu karıştırıyorum. Ve bunları bir fırça yardımıyla önceden pişirdiğim patateslerin üzerine süreceğim. Şu şekilde.
Pizza tabanı gibi düşünüyoruz. İsterseniz makineden alıp da sürebilirsiniz. Bu şekilde biraz zor oldu. Ben tekrardan sürüp üst malzemelerini anlatacağım. Kaşık ve fırça yardımıyla sosumuzu sürdürdük. Daha sonrasında üzerlerine önce biraz kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirini de ekledikten sonra üzerine sucuklarımı diziyorum. Başta da söylediğim gibi dilerseniz siz sosis, biber, domates, mısır istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Şu şekilde gelişigüzel sucuklarımı paylaştırıyorum. Sonuncu patatesimi de sucuklarımı dizdim. Ve üstlerine tekrardan birazcık daha kaşar peyniri. Kenarlarına dökülüyor diye dert etmeyin. Çünkü telin temizlemesi kolay. Kaşar peynirini de koyduktan sonra şu sucuğumu yerleştireyim. Tekrar yüz doksan derecede bir beş dakika kontrollü bir şekilde pişirmeye başlıyorum. Evet, pişirme süremiz bitti. Üzerleri kızarmış gözüküyor. Şimdi servis tabağımıza alalım. Patates tabanlı mini pizzalarımız pişti. Çok güzel gözüküyor. İsterseniz pazar kahvaltılarınızda, isterseniz ara öğünlerinize değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde tariflerimizin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Hepinize teşekkür ederiz.